Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Regrowth serimize kaldığımız yerden olmasa bile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yirminci bölümümüz. Şimdi arkadaşlar ben bölüm arasında biraz çalıştım. Şuradaki sandıkları biraz dizayn ettim, düzen ettim. Ondan sonrasına başka ne yaptım? Şuraya, e, metallerimiz için şu compacting drawer'lardan yaptım. Asıl büyük yapı da şuraya bir depo yaptım arkadaşlar. Her türlü topladığımız şu zamazingoları koyabileceğimiz bir yer yaptım. Şimdi bu bölümde işimiz çok. Gördüğünüz gibi buraya da day bloom'ları koydum. Hidrojene koydum. Çünkü manaya ihtiyacımız var. Mana havuzumuz boşalmaya başlamıştı. Doluyor. Daha sonra çiçeklerimiz gördüğünüz gibi yayıldı. Mis gibi. Ondan sonra Blaze Seed'imiz yayıldı. Sıkıntı yok. Hepsi hazır arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarınız diyor ki hepsini on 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 yap abi. Ee, çok zor. Yani çok bölüm arasında çalışmam lazım. Ve o kadar vakit bulmakta zorlanıyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü devam eden normalde bir rutin var. Arkadaş bunun sesi niye bu kadar açık yine? Şöyle azıcık oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak oğlum yine bir biraz hazırlık yapacağız. Bu hazırlıkta biliyorsunuz çiçek olacak yine. Şurada gördüğünüz gibi Mystical Flower'lardan devam etmemiz lazım. Şimdi Purple'a ihtiyacımız var. Bir tane mavi, bir tane magenta çalalım. Hemen. Sen gel. Ne yapıyorduk? Çaldığımızın yerine koyuyorduk ki işler yürüsün. Bu ne? Bu da mavi. Hop koyduk. Ondan sonra siyan yapmamız lazım. Bunun için blue ve green çalacağız. Aha da blue'dan bir tane daha çalalım. Bir tane de yeşil çalacağız. Hop. Oğlum. Hı. Ondan sonra lime yapmamız lazım. Yeşil ve beyaz çalacağız. Bir tane yeşil. Aynen. Bir tane de beyaz çalalım. Biz bunları şimdi çaprazlayalım. Ben bölüm arasında dağıtırım. Hiç sıkıntı yok. Bir tane de grey lazım bize. Tabii ki bunun için de siyah beyaz. Beşiktaşlı arkadaşlara selam olsun buradan o zaman. Hoppa. Bu sefer dört çiçek çaprazlıyoruz. Gayet güzel. Hemen gelelim çaprazlama yerimize. Şuradan biraz bone meal çalmak istiyorum.
Hoppa. Şunların çıkan petalleri de sallayalım gelsin. Tamamdır. Hop, çaprazlama yerimiz burası. Şimdi neydi? Bir tane siyah, bir tane beyaz. Hatırladıklarımı yapayım. Ahan da bu beyaz, ahan da bu siyah. Hop. Griyi yap bakalım. Sonra bir tane yeşil hatırlıyorum. Bir tane beyaz. Şu yeşil. Evet, bu da açık yeşili oluşturacak. Şöyle koydum. Bir tane mor. Bir tane mavi miydi? Şu için. Aynen. Bir tane mor, bir tane mavi. Hop. Hop. Bu da tamam. Ve son kalan rengimiz de bu cavurların siyan dediği renk. Yani böyle yeşil mavi arası bir renk. Aynen. Bunları çaprazlamaya bırakalım. Ara sıra gelip kontrol ederiz. İlerlemeyi görürüz arkadaşlar. İkinci yapacağımız iş, hemen gidiyoruz. Neredeydi bu? Evet. Şu arkadaş. Strong Infusion Stone'a artık ihtiyacımız var. Bize Ghast Tear ve Strong Essence verecek. Arkadaşlar bu iş biraz karışık. Gördüğünüz gibi binlerce alete, edevata topladığımız essence'lere ihtiyacımız var. Şimdi dört tane Regular Essence. Şu arkadaşları bir kenara alalım. dört tane Regular Essence'imizi aldık. Ondan sonra bir tane Experience, bir tane Alüminyum, bir tane Skeleton. Bir tane Experience. Bir tane alüminyum. Şu muydu? Şu tin, şu alüminyum. Bir tane skeleton aldık. Sonra bir tane gold, bir tane toprak, hatta tüm seriyi alacağız. Bir tane gold. Nerede bizim dünya zamazingolarımız? Aynen. Su, ateş, toprak, hava. Bunu da aldık. Daha sonra obsidian ve blaze. Şu obsidian, şu blaze. Valla sağlam bir şeyler olacak gibi bir his var içimde. Şu dört.
Evet, şu envanterin sıkışma olayı çok başa bela. Bir tane hava, bir tane toprak, bir tane ateş, bir tane su. Son kalanları da bir ekleyelim. Bir tane altın, obsidyen. Aynen öyle. Bas bakalım manayı. Hoppa. Şuradan bir tane çalalım. Bunun baya baya manaya ihtiyacı var arkadaşlar. Artık bir üst seviyeye daha taşımak için bu arkadaşı yapacağız. Çünkü şurada tıkandık. Neden tıkandık? Yeni bir görev yok. Var mı çiçeklerimizden yayılan? Yok. Black olmaz. Bu ne? Green. Olmaz. Arkadaş hiç mi başarıya ulaşan olmaz ya? Burada yok. Burada ne var? Blue. İstemiyoruz. Hadi oğlum bana ya. Şunları atalım şuraya da. Bas, bas, bas. Bu arada çiçekler ölmüş. Hemen şuna destek atalım. Bunlardan bol bol yaptım arkadaşlar. Hemen kontrol edelim bağlantılarını. Tamamdır. Bu da tamamdır. Bu tamamdır. Arkadaşlar bu çılgın mana yiyor yalnız. Anda bir çiçek daha çoğalmış. Yine black. Black işimize gelmez. Aynen. Hazır. Strong Infusion. Zamazingosu da hazırdır arkadaşlar. Hemen dönelim, görevimizi tamamlayalım. Gördüğünüz gibi yeni yeni tonlarca bize seed açtı. Ghast Tear vermesi boşuna değil büyük ihtimalle. Sen şuraya. Aynen. Sen bize lazım olacaksın. Seni Magical Crop'un içine koyayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Glowstone, Speed Seed, bu büyük ihtimal Diamond Seed için, aynen. Diamond Essence için, bu ne için? Emerald için bir sürü seed'imiz, Spider Soul Seed mesela. Aynen. Runları, munları, cartları, curtları yaparak yolumuza devam edelim. İkinci yapacağımız şeye geldik şimdi arkadaşlar. Ama öncelikle bir uyuyalım. Gündüzü daha çok seviyorum. Hoppa. İkinci yapacağımız Zamazingo'da biliyorsunuz şu şeye başlamıştık. Ee, Bravery yapmıştık. Şurada Botanical Bravery. Ve bizden viallerle e, iksir gibi bir şey yapmamızı istiyor yanılmıyorsam. Aynen, bundan bir tane yapmamızı istiyor. Bunun için Nether Wart, Blaze Powder ve Glowstone lazım. Glowstone'umuz vardı. Sen nasıl geldin lan buraya? Öl. Şimdi şuradan bir tane glowstone çalalım. Artık Blaze Powder yapmamızın sıkıntısı olmaması lazım. Şöyle mi yapılıyordu? Yok. Aynen. Hop. Blaze Powder'ımız hazır. Nether Wart'ımız zaten var. Dediğim gibi ben bu aletleri daha önce kullanmadım. Sizle beraber öğreniyorum. Şimdi bir tane şişe. Hoppa. <coughs> Pardon. Ve glowstone. Hadi deneyelim bakalım ne çıkacak. Sen, sen ve sen. E ne yapmamız lazım? Asayla vurmamız mı lazım? Hop, asamızı aldı. Oğlum. Şşş. Şşş. Ne yapıyor lan bu? Şunun tarifine bir daha bakalım. Ha, bu boşunu vereceğiz ama bu arkadaş yanlış yaptı. Arkadaş ne bulduysa alıyor. Pickaxe'imizi aldı. Fail'a gel. Hı. Ama asamızı geri ver. Hı. Şimdi okuyalım bakalım.
Hı hı.
Hı hı. Aynen bu şekilde diyor ki bir mana. Aynen bu mana buna vuruyor. Bırakacağız burada, kendi olacak anladığım kadarıyla. Hadi bakalım hayırlısı. Hemen bakalım çaprazlamalara. White flower olmaz. Green olmaz. Blue olmaz. Aha, şurada başarmışız. Muhteşem. O başardığımızı hemen bir fiştekleyelim. Şu arkadaşları bir tekrar kuralım. Bunu bıraktık ama hayırlısı. Var biliyorsanız arkadaşlar şunu yazın bana. Hakikaten ben bilmiyorum çünkü. Şimdi bu da tamamdır. Bu da olacak inşallah. Şimdi devam edeceğimiz noktayı gösteriyorum arkadaşlar size. Artık hayvanlarımızı üretmemiz lazım. Biliyorsunuz tavuk ürettik bir sürü. Şimdi yavaş yavaş şu arkadaşlardan da devam edeceğiz. Bakalım neler varmış. Sheep. Güzel. İki tane yün, bir tane yumurta, experience drop ve wheat. Güzel. Hemen gidelim biraz experience seed toplayalım. Neredeydi bunlar? Aynen. Şu arkadaşlardan toplayalım. Hoppa. Cidden zorlu bir mod paketi arkadaşlar. Bölüm arasında geliyorum ara sıra topluyorum şeylerden. Bunda bir gelişme var mı? Yok. Şimdi aynen. Şöyle üç tane yamulmuyorsam bakalım tekrar. Aynen iki tane yüne ihtiyacımız var. Yün için pamuğumuz vardı çok. Şuradan nerede bizim pamuğumuz? Aynen. Şöyle bol bol bir yün yapalım. Hoppa.
Bol bol. Çünkü yün kullanılacak bir malzeme. Şuraya koyalım. Bir, iki tane de bundan aldık. Başka neye ihtiyacımız vardı? İki tane wheat. Bu en kolayı. Bir tane yumurta. Hop, yumurtayı da çaldık. Şuradan iki tane de wheat alalım. Şu arkadaşımıza basalım. Şimdi yünler, experience'lar ve heh. Siz de gelin. Aha da yumurta. Bas bakalım manayı. Bu arkadaşı cidden merak ettim ya. Aynen, mana spreader buna vuruyor. Sıkıntısı yok. Bak gitti gene aldı. Oğlum. Geri ver. Neyse bekleyelim bakalım. Bu arkadaş devam ediyor. Şimdi bizim fence'e ihtiyacımız var. Şuradan bir tane çalayım da. Kaç tane var bizde? yedi. yedi yetmez. Şuradan biraz alalım. Bir bol bol fence yapalım. Hatta şöyle yapayım. Aynen. Koyunlar da geliyor. Tavuklarımız burada zaten. Bunlara kaç birim vermişiz? Eşitlik olsun. Şimdi bir, iki tane koymuşuz. bir, iki. Araya kapı için yer yapmışız. Bu kadar fence yaptık ama bir de kapı yapaydık değil mi? Bu arada bu arkadaş hazır. Hoppa. Aynen öyle. Claim reward. Gördüğünüz gibi iki tane koyunumuz oldu. Şuna bir kapı yapalım. Kapı kapı. Yanılmıyorsam böyle miydi kapı? Aynen. Hatta iki tane kapı yapalım. Şu arkadaşı da bir ayıralım. Yanımıza biraz da wheat alalım. Hadi bakalım.
Koyunlarımız hazır ve nazır diyor arkadaş. Hemen şuradan kapımızı da çakalım. Ahan da şu bir, ahan da şu iki. Haydi bakalım. Çoğalın. Muhteşem. Şuraya bir tane daha yer yapacağım. Elimde malzeme var. Buraya da domuzcukları spawn ederiz. En sonda inekleri yaparız. Hop. Bu da hazır. Şu çok canımı sıktı ya. Bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor acaba? Yok. Dönmeye devam ediyor. Hemen bakalım. Bu görev de tamam. Little Piggy. Aynen. Bunun için havuç, mantar, yumurta. E güzel. Bunlar bizde var. Şimdi inelim şuradan aşağı. Yumurtamız var mıydı? Var. Muhteşem. Şimdi bir tane yumurta. Bir tane havuç. Ee, bir ikişer tane mantar. Experience drop zaten var. E ne eksik? Hiçbir şey eksik değil. Mis. Basalım bu arkadaşı da. Ahan da yumurta. Sana havuç, mantar, bir mantar daha. Hemen bakalım tekrar. Ay, iki tane havuca ihtiyacımız varmış. Şuradan bir havuç daha. Hoppa. Kaç tane experience drop lazım? Üç tane de experience drop'a bu iş tamam arkadaşlar. bir, iki, üç. Aynen öyle. Çaprazlamalar ne durumda? Bu ne? Grey. Güzel. Bu arkadaşı da halletmiş olduk. Grey. Bu nedir? Green vermiş. Green'e ihtiyacımız yok. Bu nedir? Magenta. Magenta'ya da ihtiyacımız yok. Güzel, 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 güzel. Şu arkadaşları atalım depoya. Domuzcuklar için önce biraz kendimiz için yemek yiyelim de. Biraz havuç toplayalım.
Daş çalalım şuradan bir tane. Hoppa. Oha. Şurada gösteriyor mu daha ne kadar olacağını? Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. Şu üzerimdekileri bir boşaltayım. Nether Wart. Blaze. Şu arkadaşı da şöyle koyalım. Hadi oğlum. Aha da bu da tamamdır. Hoppa. Domuz görevi de yanılmıyorsam. Tamam. Götürelim bunları da. Hoppa. Şu bir. Şu iki. Gelin gelin. Onlar da orada çoğalsınlar. Aynen. Bu hala devam ediyor. Buna ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bunu bir bölüm arasında incelemem lazım. Şunu bir alayım. Hop. Bak lime için daha önceden bulmuşuz zaten. Sen nesin? Aha lime. Muhteşem. Hoppa. Bir şu ortadaki çiçek kaldı. Şu e, cyan dedikleri çok işe yarıyor. Şu nightshade'leri hep bu arkadaşla yapıyorsunuz. Aynen. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.